Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. FIFA on yedi World Cup Meksika iki bin on birde otuz Haziran günü e, İngiltere ve Arjantin takımları ikinci tur müsabakalarında son on altıda karşı karşıya geliyorlar. E, Pachuca kentinde oynayacak bu maç Meksika'nın. E, grup müsabakalarına bakacak olursak İngiltere takımı C grubunda yer aldı ve üç maçta yedi puanla grup lideri olarak müsabakalarını tamamladı. Ee, oynadıkları müsabakalara bakacak olursak C grubunda Ruanda takımını ilk maçta iki sıfırlık skorla mağlup ettiler. Bir sonraki maçta Kanada takımıyla iki ikilik beraberlikle ayrıldılar sahadan ve son maçlarında da Uruguay takımını iki sıfırlık skorla galip ayrıldılar sahadan. Ee, Arjantin takımı ise beklentileri hiçbir şekilde karşılamadı. Sadece grupta tek maçta galip ayrıldılar ve üç puan alıp en iyi üçüncüler sıralamasında dört takımdan biri olup son on altıya kaldı. Arjantin'in oynadığı maçlarda ise şu sonuçlar yer aldı. B grubunda oynadıkları maçlarda Fransa takımına karşı ilk maçta üç sıfırlık skorla sahadan mağlup ayrıldılar. Bir sonraki maçta ise Jamaika takımını gruptaki tek puanları ve tek galibiyetlerini Jamaika karşı iki birlik skorla aldılar. Ve son maçlarında ise Japonya takımına karşı üç birlik skorla mağlup ayrıldı. Oscar Garere'nin oyuncuları beklentileri karşılayamıyor Arjantin için. İngiltere'nin antrenörü ise John Peacock ve e, gerçekten iyi oyuncuları var İngiltere takımının. Hallamop gibi, National Shabalala gibi, e, Jock Pickford kalecileri gibi takımlarına direkt katkı eden isimlere mevcutlar. Benim bu maçla ilgili tahminim e, İngiltere'nin Japonya pardon Arjantin karşısında galip geleceğini ve bir üst tura çıkacağını düşünüyorum. Bu maçın galibi çeyrek finalde Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaşıyor. Olası bir e, Almanya İngiltere çeyrek final müsabakasına tanıklık edebiliriz diye düşünüyorum. Tercihim İngiltere kazanır şeklinde.
Babatorik.